Merhaba gençler, ben Buton. Bugün sizlerin karşısında yeni iki tane mod tanıtımı ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Size bugün fırın ve sandık modunun daha detaylı anlatımını yapacağım. Daha detaylı derken yani kanala atmadım, çekmiştim ama kanala atmadım. Hatta çekmedim bile. Çünkü çok kastırıyordu. Yani çünkü hem ev eşyaları hem PUBG şeyi hem ev eşyalarıydı. Hem bu fırın modları falan çok kastırıyor. Ben de o yüzden teker teker yapıyorum. Burada demir fırının, ay demir fırın diyorum. Demir sandığın nasıl yapıldığını görüyorsunuz ve kapladığı alan 54'lük bir alanı var. Ben saydım 54'lük. 54 tane iteminizi buraya koyabiliyorsunuz. Altın böyle yapılıyor. Altının da 72'lik bir alanı var. Elmas böyle yapılıyor. Normalde bilgisayarlarda burada elmas olur. Çevirdiğim yerlerde elmas olur. Buralarda cam olması gerekiyor. Dur, tam yapalım. Ama burada farklı, neyse çok sıkıntı değil. Süper elmasımız var. Elmas bulmak kolay. Bunun alanı 108. Kristalde elmas ve camla yapılıyor. Bunun da alanı 108. Obsidian de 108. Obsidian de gene elmas kullanılıyor. Sadece etrafına obsidian diziliyor. Yani üçünün de alanı aynı. Mesela elmas sandığın görüntüsü daha güzel diyenler elmas yapsın. Üçünün de aynı. Şimdi bu modun adı Iron Chest modu. Bu da Better Furnace modu. Modların ismi böyle. Bu böyle yapılıyor. Bunun pişirme süresi 5,5 saniye. Yani 5,5 saniyede bir eti pişirebiliyor. Altın fırın böyle yapılıyor. Bu da 4,5 saniyede pişiriyor. Bu böyle yapılıyor. Ya da elmaslarla camların yerine değişiyor. Bu tam 3 saniyede pişiriyor. Bu hell fırın, yani cehennem fırını. Böyle TNT'li diamond blokla falan yapılıyor. Video çok kısa oldu bu arada. Neden böyle oldu acaba ya? Neyse, bizim daha Lucky Block açmamız var. Biz tek Lucky Block atacağım. Bu 0.9 saniyede işte. 1 saniyede falan pişiriyor. Aa, bok çıktı. Ha tamam, düzeldi. Korktum oğlum. Ne oldu öyle? Gençler videoda bir fail oldu da neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Bunun adı Extreme Fırın. Bir dakika. Şu anda benim bir kafam, beynim bir durdu bir dakika. Bir dakika gençler. Acilen hemen bir şeye bakmam gerekiyor. Bakayım.
Bir dakika bekleteceğim size. Gençler, ben bir hata yapmışım. Bakın bu döndürdüğüm yerlere end taşı konulması gerekiyor. Ben bir hata yapmışım. Bir anda koymuşum. Bu döndürdüm bakın. En alttaki iki köşeye end taşı koyulacak. Bu ortadakine bundan koyulacak. Sonra bundan, yani sizin wither kesmeniz ve end'e gitmeniz gerekiyor. Bunun sayamadım gençler. O kadar hızlı ki yani 0.1 saniyede olabilir. Koyduğunuz zaman pişiriyor yani. Yani buradan yani en fazla yapabileceğiniz böyle end'e gidemeyen, mesela wither kesemezsiniz eğer, en fazla yapabileceğiniz budur. Tabi imkansız değil, sadece biraz zor. Tabi biraz fazla zor. Elmasın tipi baya güzel aslında yani. Şu ana kadar o kadar malzemesi olup da hiçbir YouTuber'ın bu cehennem fırınını kırmızı ateşli fırından yaptığını görmedim. En fazla elmas yapıyorlar. Şimdi daha 4 dakika oldu. Modlar çok kısa olduğu için başka şeyler yapacağım. Bu arada hani şu aqua blok var ya ilk bölümde gösterdiğim. Bu arada ben onun şeyini buldum. Bakın onun da böyle zümrüt gibi olanı varmış. Böyle varmış yani. Ben bulamamışım. Benim mallığıma denk gelmiş. Böyle bir stack lucky block açacağım. Sizinle beraber şeyde. Şu an hayatta kalmaya geçeceğim. Barışçılı alacağım ki slime'lar, yaratıklar bizi rahatsız etmesin diye. Barışçılı alınıyor muydu lan? Bir dakika bakmam lazım. Normal barışçıl, tamam. Slime'lar gelip bize saldırmayacaklar. Bir dakika, orada ben bir özellik gördüm. Bir dakika. Always day diyor. Bu herhalde sürekli şey yapma. Gündüz olma. Tamam. Time setle uğraşmayız. Sadece yağmurla uğraşırız. Şimdi hayatta kalmaya geçeceğim. Hayatta kalmaya geçtim. Şimdi bir stack lucky bloğum var. Her yerde var ama ben burada açacağım. Bunları elle de kırsanız, kılıçla da kırsanız aynı şeyler çıkıyor ve ilkinden demir kazma çıktı. Çok güzel. İkinciden karpuz çıktı. Bakın. Bunlar hiç survival'da gelmiyor bize. Hiçbir survival boş çıktı. Çoğunlukla boş çıkabiliyor ama dolu attığında da atıyor yani. Emin olun dolu iyi atıyor. Bunlardan biraz açacağım. Kaktüs çıktı. Kaktüs de iyi aslında. Çölde değilsen kaktüs lazımsa çok iyi. Şöyle yapalım. Bunların bir aleti var mı acaba ya? Altınla altın bot çıktı. Çok güzel. Baya güzel itemler çıkıyor aslında ya. Altın bot o kadar güzel değil ama altın güzel yani. Çanta yaparsın, bilmem ne yaparsın. Özellikle böyle modlarda altın çok önemlidir gençler.
Şöyle kırıyorum da boş çıkıyor. Bu arada kırar kırmaz size gelmiyor yani. Ama blok mesela burada ya diyelim. Birazcık şöyle yanına düşüyor. Yani size düşebiliyor. Mesela ben böyle açsam bana düşebilir. Bu arada akşam mı oluyor? Altın chest plate. İyi, oyuna başlar başlamaz zırhınız oluyor. Altındır, demirdir. Ne fark ediyor? Bir şey çıktı mı bu arada? Kömür çıkmış. Şunları bir yukarı atalım ki bir şey çıkıp çıkmadığını direkten görebilelim. Ya maksat videoyu uzatıyorum gençler. Maksat o yani. Çünkü 4 dakikalık video yani 4 dakika için. Bu arada tahta kılıç çıktı. Hiçbir işime yaramaz. Realist Keşiş, Stop Motion Türkiye ve Deli Oyuncu kanalına, galiba ismini doğru söyledim. Umarım doğru söylemişimdir. Onlara teşekkür ediyorum. Onlar benim kanalıma bayağı iyi tatlı yorumlar yapıyorlar. Güzel yorumlar yapıyorlar. Ben de tabii ki de kalp atıyorum yani. Bu arada taş kılıç çıktı. Güzel yani. Hiç şöyle büyülü bir elma çıkmıyor mu? Burada Peaceful'dayız. Yaratık çıkmaz da bunlardan yaratık çıkacağını düşünmüyorum zaten. Ne çıktı? Lapis blok. İyi, tamam. Şöyle dörder tane koydum. Bir tane taş çıktı. Lan bir şey çıkmadı. Zincir kas çıktı. Bir tane daha çubuk çıktı. Aslında o kadar da fena çıkmıyor gençler. Bunlar bu arada altınla falan yapılıyor. Altınla böyle fırlatıcıyla falan ama her yerde çıktığı için yapmayın derim size. Bu arada envanterime gelen bir şeyden çıkıyor mu peki diyeceğim de yok, çıkmıyormuş. Çünkü zaten bak mesela yağmur yağıyor. Mesela video daha 7 dakika ya. Bir 11-12 dakika yapayım en azından. Yani biliyorsunuz bizim standartımız o kadar. Doğru yazdığımı bakıyorum. Ne? Baş at N L A. Böyle yazılıyor. Lan dur, doğru yazamadım. Birazcık özürlü oldum. Ha, öyle yapınca olmamış, tamam.
Oo, şey çıktı. Gençler, bir tane diamond ore çıktı yani bildiğimiz, evet, diamond çıktı. Aslında çok fena itemler çıkmıyor gençler. Bazen boş atıyor ama dolu attığında çok iyi atıyor. Bunlar etrafta bayağı spam oluyor yani. Bayağı olabiliyor. Etrafta gezinip yatak çıktı bak. Bak benim sezon 1'imde, sezon 1'de bana çıkmıyor. 2 saat koyun aradım, Allah Allah. Burada çim blok çıktı yani, bir bahçe yaptıysanız ortaya koyarsınız çimlenir. Zümrüt 9 tane. Kürek. Abi çok güzel itemler çıkıyormuş bundan ya. Dediğim anda deri ceketi bize dayatması hiç de güzel bir şey değil. Burada gece oluyormuş gibi görünüyor da gündüz mü oluyor, gece mi oluyor, ne oluyor lan? Şunları da bitireyim de. Tam video neredeyse 10 dakika oldu. 3 tane koydum. Kıralım bunları. Videonun ortasında 3. dakikasında bir fail oldu. Anlamadım yani. Ama neyse, bir şey olmaz. Allah'tan şey, yani oyun kapanmadı. Bu arada kazmayla yavaş kırılıyormuş bayağı ya. En iyisi elimizle. En iyisi elimizle bence. Böyle piston. Bir şey varmış. Pistonu buraya koyuyorsun. Hani iki tane şey birleşmiyor ya. Bak buraya bir yarım basamak koyuyorsun diyelim, kum taşı. Buraya başka bir şey koyuyorsun. Buraya da ana kaya ya da işte ana kaya diyorum. Bedrock ya katman kayası ya da obsidian koyuyorsun. Bunu çektiğinde ikisi birleşiyormuş. Ya da merdivenleri birleştirebiliyormuş. Normalde birleşmiyormuş. Ben niye böyle yapıyorlar? Birleştirseniz üst üste koyup dedim de. Birleşmiyorlarmış galiba. Şöyle derim beri bunlar güzel değil ya. Keşke şey olsa, uncrafting table. Var galiba. Olabilir mi acaba? Taş kürek, nota bloğu, bu. Envanterim doldu. Tamam, dolması sıkıntı değil. İçinden çıkanlara bakıyoruz. Almamıza gerek yok ki. Hatta mesela bak. Mesela şunu şöyle koyarım. Yatağımı da şöyle koyarım. Al, iki tane yer açıldı. Ya korkuyorum belki TNT de çıkar diye yani. Bayağı bir galiba bir 9 tane 10 tane falan koydum. Birazcık uzakta açayım. Ki düşen itemler belli olsun. İkide bir envanter açmayalım. Bu arada bunlar elle yavaş kırılıyor. Kazmayla birazcık zor kırılıyor. Bunlar kılıçla çapayla falan mı kırılacak? Çıktı şu. Oha, full demir.
En çok deri alet ve çubuk falan çıkabiliyor galiba. Yani çok fazla açmadım. Bilmiyorum neden ne kadar çıktığını. Son 8 tane. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Aa, bitti. Hatta şu şeyi de... Aa, olta çıktı lan. Olta işimize yarar. Yani a diamond. Direkten diamond. Yani demir kazması olmayanlar için. Yani bunun bir olasılığı varsa da bilmiyorum bak. 60 tane 60 hani 55 taneden bir taneden diamond çıktı. Yani siz yaklaşık 150 tane açtığınızda bir kazmalık diamond veriyor ama zaten her yerde spawn olduğu için bulması bayağı kolay. Kürek bilmem ne. Bunlar çıktı gençler. Bakın bir stack'in içinden bir envanter dolusu çıktı. İkinci orumuz çıkmış. Bir dakika. Şöyle al. Şurada bir yerde hiç demir kazma yok mu? Ha, demir kazma var. Bakın bedava yani. Bunları böyle yaparsınız. İçinden modla gelen madenler çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Çıktığını da pek zannetmiyorum. Şöyle ayakkabıyı giy. Pantolon zaten bir tane pantolonumuz var. Bunu giy. Bu zırhı giy. Bu kaskı giy. Karma karışık olduk. Tam yarım zırh para doldurdu. Güzel. Bu arada şu yarım blok şeyi var yani. Ben bir game mode'dan hemen onu denemek istiyorum. Sonra da videoyu bitiririz. Bakayım üst üste koyuluyor mu? Koyulmuyorsa böyle yapınca mı koyuluyor? Nasıl oluyor oğlum? Anlamadım yani. Şimdi şalter almam gerek. Babaya oradan bir şalter çek baba. Şalter. Şalter yok lan. Neyse bizde çubuk vardı. Dur kırık taş alalım. Şimdi şalter. Şimdi ne diyorsun oğlum? Hayatta kalmaya mı geçmemiz lazım? Ne oluyor ki? Ya şimdi şuradan da... Aa, buradaymış lan hemen. Tamam. Şundan aldım. İki tane yarım blok alayım. Ne alabiliriz? Yani şu odunla şu odundan alayım. Bir de ana kaya alacağım. Dur bir de obsiden de alayım. Obsiden oluyor mu merak ettim. Şimdi böyle. Bunun arkasına mı koyuyorduk, burasına mı koyuyorduk? Bir dakika, öncelikle olup olmadıklarına bakmak istiyorum. Olmuyormuş. Bu bunu ittirecek bunun üzerine. Buraya böyle koyuyorduk herhalde.
Oyun bug'a girdi. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bu normalde oluyor burada gençler. Burada olmadı da sade survival'da, normal Minecraft'ta gerçek olan da olabilir. Şey varmış. Böyle birkaç bloğu şöyle şöyle koyuyor. Bir dakika. Şöyle şöyle koyuyor. Tamam mı? Şuraya bir tuş koyuyor. Şuraya ittiriyor. Tamam mı pistonu? Şuraya kapı koyuyor. Kapı bir anda yarılıyor. PlayStation 4 hata veriyor gençler. TikTok'ta. Minecraft TikTok'larına bakın. Birinde vardır. Hangisinde var bilmiyorum ama. Şey, Oğuz Aslan TikTok videoları yazın gençler. Onlardan birinde mutlaka olması lazım. Böyle koyuyor koyuyor. Bir saniye iki saniye donuyor. PlayStation galiba bu arada garanti. 4 değildir belki ama. Daha 5 çıkmamıştı o zaman. Böyle error veriyor. Yani mavi ekran veriyor. Oyun tekrar yükleniyor. Çünkü kapıyı yarıp ittiremiyor ya. Yani oyunun böyle küçük açıklarını böyle oyunu resmen error verdirecek bug'lara sokabiliyorsunuz. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz like atın, bir abone olun lan. Bu arada 100 aboneye ulaştığımızda güzel bir çekiliş sizlere bekliyor olacak. 100 aboneye ulaşırsam çekilişi söylerim. Hadi bay bay.